Hepinize merhaba Juan ailesi. Ben Kürşat.
Ben Cemre Solmaz.
Arkadaşlar bugün Cemre'yi bilerekten yanıma aldım. Çünkü Cemre'nin bir ehliyet kursu sınavı varmış. Bununla beraber hayatında hiç araba sürmemiş. İlk deneminde benimle beraber yaşasın istedim.
Evet.
Ve ona gerçekten çok güzel bir arabayla çok güzel bir eğitim kursu vereceğim.
Ne getirdin araba? Çok lüks.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sana uygun, senin sürebileceğin en güzel, en klas, belki de Türkiye'de nadir arabalardan birkaç tane arabalar getirdik.
Mini Cooper.
Zaten iki, iki tane arabamız var. Bununla beraber evet belki de Mini Cooper bir tanesi olabilir senin hayallerindeki araba.
Benim hayalimdeki araba Mini Cooper değil. Hala aynı şeyi söylüyor.
Ne peki senin hayalindeki araba?
Ben B M W istiyorum canım.
B M W istiyorsun.
Evet.
B M W kasa istiyorsun değil mi? Böyle yanlayacaksın falan.
Tabii. Yanlıya yanlıya gezeceğim. Böyle örnek olma insanlara kötü kötü. Yanlamayacağım. Trafik kurallarına uygun ehliyet kemerimi tak. Ehliyet.
Bu arada gerçekten Cemre Solmaz'ı ehliyet kemeri aynen.
Ehliyet kemerimi. Emni emniyet değil, ehliyet kemerimi.
Bu arada trafik polislerine sesleniyorum. Cemre Solmaz'ı görürseniz direkt olarak yani ceza yazın çünkü hiçbir şey bilmiyor.
Ceza yazın.
Daha önce ufak böyle bir denettim. İmkanı yok. Neyse şimdi tekrardan bir şey söyleyeceğim. Arabayla alakalı hiçbir yaşadığım bir problem var mı? Yani ben bunu yapamam dediğim bir şey var mı?
Arabayı kaldıramam.
Ben
Gidemem, süremem, yolda da kalamam. Ama şeyi falan biliyorum. Gaz fren.
saysana onları bir.
Gaz fren.
İsterseniz artık videoya geçelim. Gustavo!
Buyurun, beni mi çağırdınız?
<gasps> Gerçekten.
Ne oldu? Bu arabayı istemiyor muydun?
Kanka bir şey diyeceğim. Araba gelecek demiştin.
E daha ne, bu ne zaten? Araba yani bu. Daha ne istiyordun? Bu arabanın yüz elli binde olduğunu ve hiçbir boya, kaza, hiçbir şey olmadığını biliyor musun?
Broadway tanıtımına hoş geldiniz. Gustavo'dan satılık.
Hiçbir şey yok bu arabada. Tertemiz bir araba.
Neyse ben bir yanlayayım geleyim dur. Kapıyı açamadım.
Ben açayım istersen kapıya.
Biraz zordu kanka.
Biraz mı zor?
Ağır bir... Aa, çok sıcak. Tekrar kapandı.
Atla.
Kapat. Kapat.
Babama, ya şu babama bakar mısınız ama bir ya? Evet, ilk testimize başlıyoruz. Hazırsanız ben de hemen yan koltuğa geçiyorum. Asla korkmuyorum ki sen.
Yavaş.
Yemin ederim. Ve kemerini takmayacaksın galiba.
Önce kemerim. Görüyorsunuz ki emniyet kemerimi takıyorum. Arkadaşlar hazır.
Ben sana çok güveniyorum. Bana bak istersen.
Bana bu kadar güvenme ama, tamam mı?
Ben sana bak sana çok güveniyorum.
Bana bu kadar güvenme.
Sana sadece önce neler yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Çok basit.
Okey.
Bak, bak her şeyi unut. Bugüne kadar duyduğun her şeyi unut. Bu arada bunu sen tak istersen.
Adım ne?
Gel. Şimdi bak debriyaj var ya.
Evet.
Debriyajı kanka.
Debriyaj ne kanka falan demiş.
Hayır, buradan başlamayalım gerçekten. Şuradan tut. Tut kanka, mandalı tut artık şunu.
Tuttum, tamam.
Mandala basma.
Tamam.
Evet, biri at.
Aldım.
Biri at.
Attım.
Evet. Şimdi bak ayağımızı gaza koyuyoruz. Tamam mı? Çok bak nadir nadir indireceğiz. Bak vites, bak freni indiriyorum. Korkutma beni. Evet.
Korkma.
Evet. Bak yavaş. Döndür, döndür.
Sen rahat olsana.
Bak eller var ya şöyle kanka bak. Daha önce hiç dumbbell çalıştın mı?
Tamam.
Evet. Evet. Gayet normal.
Kanka.
Kanka yavaş yavaş. Frene bir, e, debriyaja basıyoruz.
Ya.
Debriyaja basılı tutuyoruz.
Tamam.
Basıyoruz debriyaja.
Niye debriyaja basıyoruz şu an, onu anlamadım.
E kanka şu an frene bir basmamız gerekebilir çünkü.
Bence frene basmaya gerek yok. Gaza basabiliriz birazcık kanka. Bekle, döneceğim, dur dur.
Tamam dur bir. Nereden aslanım benim. Dur yavaş yavaş frene bas. Yavaş, sakin, tamam.
Ölüyor muyduk kanka?
Kanka gayet normaliz. Gayet normaliz, sıkıntı yok.
Bekle. Oh! Ananı seveyim.
Oğlum bir frene bassana.
Bastım. Aa, bağırma bana. Ödüm koptu bak.
Frene bas bir ya.
Basıyorum abi.
Çevir direksiyonu, çevir. Çevir.
Babamın direksiyonu gibi dönmüyor.
Tamam dur. Şimdi bak.
Ne yapayım, debriyajdan ayağımı çekeyim mi?
Sen geri geri sürmeyi biliyor musun?
Hiç geri araba sürmedim hayatım.
Hiç sürmedin mi?
Hiç sürmedim.
Hayatında hiç geri araba sürmedin.
Yok. Hiç. Ben ileriye de sürmedim.
Emin misin?
Ne yapıyorsun şimdi ya? Kaldım burada böyle ben.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Biz acaba çok yanlış iş mi yapıyoruz ya?
Ayağımı debriyajdan çekeyim mi?
Hayır şu an.
Frenden çekeyim mi?
Hayır. Şu an kal bir dakika.
Ne yapayım? Babamın direksiyonu gibi bu.
Çevir. Bir yandan çevir. He bak işte önemli olan burada el yardımı. Ha. Evet.
Geriye tak.
Evet geriye taka, takıyoruz arabamızı. Ama öyle değil bak. Burada bir tane bak konçuk var. Bunu koymuşlar.
İlla onu kullanacağız mı ya?
Evet bak bas.
Tamam.
Çek.
Onu satayım, muhtetti araba.
Sen bak bas.
Debriyaja tam bas.
Debriyaja tam basıyoruz. Ondan dolayı.
Bastım.
Bas bir tam.
Bastım tam bas.
Geçti mi? Evet. Şimdi bak freni ayağımızı çekiyoruz, gaza basıyoruz.
Frenden ayağımı çekti. Tamam, bekleme.
Basıyoruz gaza. Bas gaza. Bas artık gaza. Çok değil. Çok yüklenme, çok yüklenme.
Şu an çok yüklenmedim.
Tam debriyaja bas bir yandan.
Debriyaj full.
Debriyajda ayağını şunu yap.
Tamam yap.
Şu hareketi yap.
Tamam, bana bir daha bağırma.
Tamam. Bağırmıyorum hadi. Hadi aslanım benim.
Rahat ol.
Evet. Tamam sakin.
Bana güven. Tamam. Bana güven şimdi.
Sakin.
Bana güven ya.
Tamam sakin. Sakin dur. Böyle çevir. Böyle çevir. Allah'ın belası.
Çevirdim.
Şimdi böyle çevireceğim.
Ya biz ne yapıyoruz ya? Ya biz ne yapıyoruz acaba ya?
Sus sus.
Tamam.
Tamam dur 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 dur.
Evet evet bak. Bak sen bir buralarına bakıyor musun hiç? Bak ona göre ayarla. Böyle çevir, direksiyonu çevir.
Tamam bunu yapmayın.
Direksiyonu çevir. O tarafa değil, bu tarafa. Direkt kanka bu düz düz gideceğiz. Çaprazda işimiz yok.
Tamam bağırma bana.
Düz.
Al işte düzledim arabayı.
Tamam, bağırmıyorum. Tamam. Evet, gayet güzel. Gayet güzel de biz nasıl direksiyon derken bir...
Bu nasıl direksiyon ya? Harikayım.
Evet, ne yaptın az önce?
Arabayı durdurdum.
Hayır. İstop ettirdin.
Ha, stop ettirmişim.
<laughs>
Ama gene stop ettirdim ben.
Yani ama ben anlamıyorum ki yani.
Ama ayağımı...
Bu arabayı kullanmak bu kadar zor mu? Diyorum ki on defa ayağını debriyajda tut. Gerektiği zaman bas şu debriyaja ya.
E zaten hep bastım debriyaja. Bana bağırma ya.
Ya böyle olmayacak. Başka arabaya mı geçsek ya? Ha abi.
Lan sen ne anlatıyorsun lan? Ha?
Araba, vitesli araba çalıştırılmaz.
Çöz çöz sen ne anlatıyorsun?
Dur. Evet, at bir.
Yeter lan.
Tamam, kabul ediyorum, bu arabayı süremedim. Gayet normal.
Süremedim falan değil.
Tamam, gayet normal. Ben sana daha güzelini getiriyorum. Gustavo!
Bu güzel, bunu sevdim. Sana bir kanım ısındı.
Bunu sevdin mi?
Güzel güzel.
Bu arabayı sevdin.
Sevdim.
O zaman şapkanı çıkartabilirsin bundan. Sakin ol. Prenseslere kapıyı biz açıyoruz.
Ya.
Evet, gün bakalım.
Ben Kürşat'ın prenses.
Gene başım belaya girecek hissediyorum. Evet Cemre Hanım.
Kullanabileceğimi düşünüyorum. Çok rahat. Ama önce direksiyona ulaşmam lazım. Gördüğünüz üzere ellerim direksiyona ulaşmıyor.
Bak şurada bir tane.
Ayaklarım desen oralara ulaşmıyor.
Gerçekten ya, bu araba niye böyle bu kadar değişik? Alttan mandalı çek kendine doğru.
Şimdi biliyorsunuz ilk kural.
Hayır hayır, önce önce koltuk.
Önce koltuk mu? Ya ehliyet niye elimle?
Önce koltuk.
Önce koltuğumu düzeltiyorum.
Evet, yakınlaşmamız doğru mu?
En öne kadar gel. Evet şu an daha rahat her şeyi
Tamam. Aynalarını kontrol et sonra. Güzel görüyor musun aynada?
güzel görüyorum yani kendimi.
Lan var ya.
Sen var ya bu sporu.
Var ya bak çok iyisin. Bu, bu aynan nasıl, bak bakalım bir.
Bak bakayım sen ayna güzel mi?
Güzel.
Ayna gibi.
Aynaya benziyor. Cam gibi.
Emniyet kemerimi de taktım.
Artık arabamızı çalıştırabiliriz.
Debriyaj dur.
Anahtar yok. Nereye sokacağım?
Anahtar burada. Al.
Bunu nereye takacağım?
Şimdi burada bir tane delik arayacağız senden önce. Evet, burada.
Kredi kartı girişi.
Burada.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Buraya mı sokacağım onu?
Evet. İttirdik.
Oha!
Ayağımızı debriyaja koskocaman basıyoruz.
Debriyaj dibine kadar. Aa, ne kadar hafif. Az önceki arabaya göre çok daha hafif.
Evet. Tamam, bastık.
Bastım.
Frenimize basıyoruz.
Bunu da bastım.
Evet. Start stop tuşumuz var. Bastık. Evet. Ama dur. Her şeyden önce önemli olan ne biliyor musun? Şu klimayı bir açmayalım ya.
Klimayı aç. Kanka bu.
Evet. Vitesimizi atıyoruz bire. Aslan. Sakin ol. Evet. El frenini indiriyoruz.
İndiriyorum. Debriyajdan yavaşça ayağımı çekiyorum.
Evet. Zaten gösterdim.
Ve evet.
Öğrettim. Tamam.
Ve hafifçe gazı test ediyorum.
Tamam. Gayet normal. İki elimiz tutuyoruz.
Tuttum. Şimdi bekle.
Evet. Gayet güzel.
Şimdi kalkacağım. Seyret.
Evet.
Ve kalktım.
Uçak sürmüyorsun. Kalkıyoruz falan gerek yok. Evet.
Tamam. Kalk.
Evet.
Oo, direksiyona bak ne kadar hafif.
Çok rahat değil mi?
Çok rahat. Bekle şimdi. Beni bir panik ettirme sakın.
Yok, panik yok, panik yok.
Tamam.
Tamam, sendeyim bak. Bu arabada tamamen sendeyim.
Tamam.
Bak debriyaj fren yap, debriyaj fren yap.
Tamam.
Fren yap artık.
Yok. Neden yapıyorum ya?
Ama bak geri geri gitmen için dedim.
Bekle. Geri gitmeyeceğim ki şu anda.
O aslan.
Döndüm, düz gideceğim. Bu, bu ne sanıyor? Boş sanıyor bizi herhalde.
Hayır ya, ben ondan deme, dolayı demedim ki sana. Yemin ederim.
Bak şimdi bak bak.
Tamam. Yavaş, sakin.
Korkma moruk ya.
Beni bir korkuttun ama.
Korkma moruk ya.
O hareketten bir altıma sıçtım. Yanlış anlama da.
Yok. Şimdi bekle. Yavaş.
Debriyaj fren.
Debriyaj fren.
Debriyaja full basıyoruz.
Tamam.
Frene bastık.
Arabayı durdurdum.
Evet. Az önce yaptığın gibi Cemre.
Tamam dur, yapacağım.
Evet, dönüyoruz. Bir yandan bak aynalarını kontrol et.
Çok hızlı gittim yine.
Aynalarını kontrol et. Sakin, sakin. Aynalarını kontrol et. Birazcık daha gel geri.
Tamam.
Evet, tamam. Sakin. Burada birkaç tur attık seninle beraber.
Evet.
İleride bir tane arabaya sürekli böyle bir yan gözle bir bakar olduğunu gördüm. Bak yalan konuşma. Ben kendi gözlerimle şahidim.
Yok ya, benim gözüm Broadway'den başkasını görür mü yani? Ne olacak?
Evet Gustavo. Bu arada gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu, ben bunu süremem. Ben buna binemem.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de bu arabaya binemem kanka, Allah'a emanet. Tek başına biniyor musun, sürüyor musun?
Bir de bunu bırakalım kanka böyle. Biz buna binemeyiz çünkü.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videonun sonuna gelme.
Bir de görüşmek üzere, bunu bakmak için aldık.
Aa, evet, yalandan bakacağız sadece böyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet gel hadi. Evet.
Allah'ım! Neydi günahım?
Hazır mısın Cemre?
Şu an çok pis havaya girdim.
Yemin ediyorum ben bile çok heyecanlandım. Binelim ve görelim olanları işte.
Fıstık. Alayım mı bir tur? Bu arabada böyle gezen tipler oluyor genelde.
Tamam.
Ben bu arabaya aşık oldum.
Sen bu arabaya aşık oldun ama bir şey söyleyeyim mi? Bu arabaya aşık olmayan var mı diye bir soru sor istersen önce.
Resmen bu araba için doğmuşum.
Evet ya bir şey söyleyeyim mi? O değil, ben de bu arabayı çok sevdim. Emniyet kemerimizi takalım. Cemre sana bundan bir tane almamız yok mu?
Bundan bir tane araba almamız yok mu peki?
Evet.
Nasıl alacağız ki? Üç aile bir araya gelsek belki alırız.
Cemre. Cemre. Sakin ol kanka.
Kanka sakin ol kanka.
Şey.
Çok güzel ya. Aşık oldum derken.
Hala anlatıyor Cemre.
Baksana kendileri falan ne kadar güzel.
Sen böyle şeyleri çok seviyorsun değil mi? Cof cof şeyleri falan.
Ya of ya!
Bu bir manuel araba değil, otomatik araba.
Tamam.
Bunda çok daha rahatız. Gaz, fren. Olayımız bu kadar.
Tamam.
Arabamız şu an park rolünde. Arabamızı bak görüyor musun?
Evet.
Parkta. Frenimize basıyoruz.
Kanka koltuk çok geride, gene yetişemiyorum ya. bir elli kızlar için de araba yapın ya. Of, boyum yetmiyor.
Bunun bir el freni var. El freni nerede?
Saklanmış.
En kenar köşeye bak. Gördün mü? O bizim el frenimiz.
Aa.
Bak burada da bir tane kolu var. Koluna bas. Evet, çek onu, çek. Evet.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi freni kuvvetli basıyoruz.
Tamam.
El, bak vitesi alıyoruz elimize. D'yi alıyoruz. Frene sonuna kadar basıyor musun?
Evet.
Tamam, bas iyice.
Basıyorum. Buna da basayım mı?
Frene bas önce. Sonuna kadar bassana bir şuna.
Ben neye basıyorum?
Bir daha bas. Sen gerçekten sol ayağını frene mi basıyorsun? O sol ayağını kes hemen. Kes oradan o ayağını. Bundan sonra o ayağını kullanmıyorsun.
Yok mu bu ayağıma?
Yok. O, onu unut.
Tamam.
Bundan sonra bütün hayatın bu ayağın. Evet, sonuna kadar bastık.
Tamam. Bastım.
Doğru mu?
Res. Vites bir, vites iki.
bir iki üç. Yok işte, bu otomatik gidecek. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Gaza basıyoruz.
Elimi çekiyorum.
Bu tarafa doğru.
Tamam. Şimdi gaza basıyorum biraz. Frenden ayağımı çektiğim için mi? El frenini çözün diyor.
Oradaki freni çözmedin değil mi sen?
Tamam.
Evet.
Tamam mesela gidiyor şu an.
Tamam. Şimdi frene basıyoruz.
Neden?
Şimdi buradan döneceğiz kanka bak. Tamam.
Dön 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 dön.
Tam buradan dönmeyebilir o belki.
Döndü vallahi sen.
Vallahi döndü lan aslanım benim be. Var helal olsun. Bu tarafa kanka. Evet.
Tamam. Şimdi
Evet. Şimdi düz devam ediyoruz. Nasıl kanka?
çok iyi. Ama çok iyi.
Efsane değil mi?
Ve an itibariyle ve
Bas artık gaza.
Bu tarafa doğru. Bak sen bak. Seni gaza basarken hiç sağa sola bakmıyorsun biliyor musun?
Yok, sağa sola bakmaya geç. Hız beni çok cezbetti şu an ama hayır.
Gerçek mi diyorsun?
Yok, böyle bir dünya yok. Yok yani hız beni cezbedemez de. Tamam, dönüyorum ve arabayı gidip orada park ediyorum Allah'ın izniyle. Şimdi arabayı gideceğim, park edeceğim.
Bu tarafa doğru kanka. Hiç bu tarafına bakmıyorsun bak.
Dur dur.
Burayı unutma.
Doğru. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Hız beni çok cezbediyor ama siz siz olun. Hız yapmayın arkadaşlar. Çok güzeldi ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Okey, çok rahat konuşuyorsun ya. Niye Broadway'de gaza basmadın?
Broadway gitmiyor ki kanka.
Nasıl gitmiyor ki ya?
Gitmiyor ki. Buna doğru.
Peki seninle o zaman. Tamam gel.
Yapıyorum ya.
O zaman seninle Broadway'e karşı güzel bir araba yarışmamız yok mu?
Mercedes. Tamam. Ben bunu kullanacağım, sen Broadway.
Tamam. Ben Broadway kullanacağım.
Ben de bunu kullanacağım.
Tamam ya, kabul ediyorum. Ben bu yarışı kabul ediyorum. Ehliyetini aldığım ilk gün güvenli bir pistte seninle yarışacağım.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Gel.
Gel.
Yavaş, sakin.
Arabadan inince ayaklarım yere bastı diye bir garip oldum. Alışmışım.
Bu bulut gibi değil mi? Uçuyordun değil mi?
Uçuyordum az önce.
Çok hoşuna gitti. Benim de çok hoşuma gitti gerçekten.
Çok güzel.
Umarım Allah sana daha güzellerini nasip eder.
Sana da öyle kanka.
Ya salak mısın ya?
Size de öyle arkadaşlar.
Hayır ya.
Hayır sana lan hayır hayır lan.
Ya salak salak konuşma. Evet Cemre Solmaz. Benim gözümde gerçekten güzel bir sürücüsün.
Değil mi?
Ta ki ehliyetini alana kadar.
Dikkatliyim.
Ehliyetini aldıktan sonra zaten seninle bir pistte görüşeceğiz.
Tabii. Ben senin piste bir tozu sana bir yutturacağım o pistte.
Bunun da sözünü verdin bana. Ben de şu kadar net söylüyorum ki ben o bro ben o Broadway ile seni geçmezsem seni de hiçbir şey bilmiyorum.
Piste sana o tozu yutturacağım.
Bak bu kadar net bir şekilde konuşturdun beni.
Ağlama Kürşat, ağlama.
İster
Hadi.
ne ağlama ya, ben pistte görüşmek üzere.
Piste görüşürüz aslanım.
Neyse arkadaşlar, video buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.